Sayın seyirciler, oyun sırasında fotoğraf çekilmemesini ve cep telefonlarının kapalı tutulmasını önemle rica ederiz. Oyunumuz başlamak üzeredir.
Rafine T V ve izleyicileri için. Adam orada Twitter'a bakıyor. <laughs> Bazen Tülay'ı gerçek zannediyorlar. Dayılar yazıyor. İlk söylediğim cümle şu oldu. Ben dedim sizi çok seviyorum. Ben sizinle büyüdüm dedim. Bu herhangi bir şantaj, tehdit ve baskı altında kalmadan söylüyor. <laughs> Kimsenin bilmediği bu özel besteyi size çalıyorum. Aktin. <laughs>
Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, siz de hoş geldiniz. Merhaba.
Teşekkür ederim.
Berkan Aytekin ben. otuz üç yaşındayım. İstanbul Üniversitesi mezunuyum. Şey gibi, bunu mülakat gibi oldu biraz.
Evet.
<laughs> İngilizce iktisat mezunuyum. <laughs> Finans sektöründe çalışıyorum normalde. E, beyaz yakalıyım yani, kurumsalda çalışıyorum. Ondan sonra pandeminin ortalarında kendimce işte videolar çekmeye başladım. Eğlenceli videolar. Aslında kendim için çekiyordum önce. Arkadaşlarıma atıyordum. Kendi aramızda eğleniyorduk. Sonra bir gün işte neden Instagram'a atmayayım ki oldum. Çünkü ben fotoğraf falan paylaşmayı çok sevmiyordum. Niyeyse bilmiyorum. Ee, Instagram'a atayım dedim. Ondan sonra o kendi ilerlemeye başladı falan filan derken işte oradan sahneler başladı. İşte oyunculuk başladı falan, öyle ilerlemeye başladı yani. Aynı zamanda mali müşavirim ben. <laughs> Hani aktif değilim ama bunu zaten kime söylesem hani finansçı oldum ya da mali müşavir oldum, sizin gibi böyle hani şok oldu, ne alaka diye yani. Çünkü aslında zıt kutuplar sayılır bir bakıma. Ama şöyle, ben hep kendim bildim bileli müzikle ilgileniyordum zaten. Benim dayım müzisyen, kardeşim de e, müzisyen. Müzikle ilgileniyoruz hepimiz yani. Çok zaten böyle geçmişten şey tecrübem vardı. Müzikle ilgili sahne tecrübem biraz vardı. Pandemi zamanında işte aslında yine müzikle başladım videolara böyle. Şarkı söylüyordum falan filan ama sesimi o kadar beğenmiyordum. Sonra dedim ki sesim o kadar iyi değil, mizahı da içine, işin içine <laughs> katayım dedim çaktırmadan. Onu katayım derken zaten hani beraber, hala da öyle, beraber götürebiliyordum işte. İşte Ee, akşamları işim bittiği zaman işte boş vakitlerimde, ya normalde beyaz yakalılar ne yapar? Mesela pandemide millet ekmek yapıyordu. <laughs> Tüm beyaz yakalıların hobileri vardır. Kimi işte aa, şu restoranı görmek istiyorum der. Kimi işte şurada tatile gideyim der. Herkes ne bileyim biri kickbox kursuna, antrenmanına gider. Benim de böyle kendimden bir hobim oluştu aslında, müzikle beraber başlayan mizah. Ya eskiden beri vardı içimde ama böyle biraz da somutlaştırmış oldum. Ondan sonra aynı şekilde e, kurumsalla devam ederken akşamları sahneye de çıkmaya başladım. Hani onu da konuşuruz nasıl başladığımı. Şimdi hepsi beraber gidiyor yani şu anda. E, tabii biraz yor- yorucu oluyor yani, basit bir şey değil yaptım. Farkındayım hani, hatta kendi şey arkadaşlarımla, çalışan arkadaşlarım da diyor yani biz normalde eve gidince bayılıyoruz, yoruluyoruz. Sen oradan oraya koşturuyorsun, oradan oraya diye. Ya çok sevdiğim için hani hobiden de öte sahipleniyorum, çok seviyorum. O yüzden o yorgunluk böyle tatlı bir yorgunluk gibi oluyor. Ya buraya bile işte yanınızda dedim ya, Ankara'dan geldim. Ko- Komedi festivali, festivali vardı dün.
Ha, orada da güzel geçti. Atladım buraya yani. Bu akşam da işte sahne var. Vallahi tempolu ama güzel ya. Zaten ufacık boşluk yaşadığım zaman belki de boşluktan kaçıyorum, bilmiyorum. Hani böyle artık eski sevgililerimi özlemeyeyim falan <laughs> diye mi bilmiyorum ama boşluğa gelemiyorum yani, dayanamıyorum. Ya video çekmem lazım ya sahne olması lazım. Ee, o şekilde güzel gidiyor yani şu anda. İlk sahne deneyimim çok güzeldi ya. Buradaydı, bu salondaydı. Eda Öztürk diye bir komedyen arkadaşım var. O da böyle yeni başladığı zamanlardı. Ben de açık mikrofonlara çıkıyordum, beni gördü bir yerden. Aa dedi Berkan, işte ben dedi yarın sahneye çıkıyorum, gel dedi, izle dedi falan. Geldim onu izledim falan filan derken ben de burada başladım. Ee, ilk böyle çıkacağım artık sahneye gel dediler. üç dört tane arkadaşım vardı, burada bekliyorduk. O kadar gerginlik ki millet cenazem var falan zannediyordu. Böyle iyi misin? Notlarıma bakıyorum sürekli. on beş dakika çıkacağım ama o bana üç saat gibi geliyor. Ondan sonra şuraya geldim, işte adımı anons ettiler Berkan Aytekin diye. Çok enteresan. Kalabalıktı da burası, bayağı doluydu. Adımımı attığım anda böyle sanki bir elli beş yıllık Haldun Dormen rahatlığı <laughs> bir anda, yani gerçekten mucize, mucizevi bir şey yani. Çok kendime şaşırdım. Böyle bir çıktım böyle bir anda rahatladım, bir anda boşaldım böyle, çok rahatladım. İşte merhaba hoş geldiniz diye başladım. O dolu dolu geçti. Muhteşem geçmişti yani. Hala böyle ilk üçümde, ilk beşimde falandır o ilk sahne. Ki genelde böyle e, ortalama ya da kötü geçer e, ilk sahneler ama benimki aşırı iyi. Dedim yani yeni Cem Yılmaz <laughs> ben bir havası, o kadar havalara girdim yani. Çok e, mutlu olmuştum. Sonra o gün öyle güzel geçince devam etmeye başladım. Bir sonraki hafta aynı gün, aynı saat, aynı set. Geçen hafta kopuyordu millet, ölüyordu böyle. O şey yok. En güvendiğim şaka mesela ses yok. Ondan sonra başka bir şaka daha dönüyorum. Onda daha az ses var falan. Hani ge- geçen haftadan alakası yok. Dedim ki bu iş o kadar, o kadar kolay Cem Yılmaz <laughs> olmuyor. Bu, bu iş bu kadar kolay değil yani. Hani çetrefilli. Ondan sonra böyle her hafta her hafta gide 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 iki seneye yaklaştı toplamda stand-up gösterisi. Yılbaşından beri, Ocak ayından beri tek kişilik yapıyorum artık. Ee, ya bayağı bir piştim aslında on beş dakika çıka çıka. Şimdi artık ya ilk tek kişim üç saat sürmüştü neredeyse. Şimdi ele ele azalttım. Şu anda böyle bir saat kırk beş dakika, iki saat değişiyor. Ee, bayağı da öyle değişik bir e, format yaptım. Yani aslında stand-up'ın sınırlarını e, zorlayan bir şey yapıyorum şu anda. Biraz daha böyle hem oyunculuk yapıyorum, karakterleri yapıyorum Instagram'da. Çünkü tabii doğal olarak takipçi gelen çok var. İşte izlemeye. Onları görmek istiyorlar karakterlere. Bir yandan onları oynuyorum. Bir yandan işte ikinci yarının başında bir seyirciyi sahneye alıyorum. İnteraktif bir şey konuşuyoruz. Onunla çükütay rolü taklidi yapıyorum. Konuşturuyorum onu. E sonlarda e, nostalji yapıyoruz. Gitar çalıyorum. Eski şarkıları söylüyoruz. Duygulanıyoruz. Seyircinin de biraz kimyasını bozuyorum açıkçası. Böyle gözleri doluyor mesela bir tanesinin. O hatırlıyor eski şarkıları. İki dakika sonra gülüyor falan böyle. Gözleri yaşlı falan böyle. Onun da böyle e, duygularıyla oynamak <laughs> hoşuma gidiyor ya. Böyle şey bir e, değişik bir e, forma, bir show gibi bir şeye eviriyorum şu anda.
Çok güzel gidiyor işte. Bayağı şu son bir aydır yoğun bir tempo var. Karadeniz'e gittik, Antalya, Eskişehir, Bursa, Ankara, İzmir. Devam ediyoruz. Ee, şu anda çok güzel, keyifli gidiyor yani.
Akdeniz akşamlarını çalıyor musunuz?
Akdeniz Akşamları'nı çalmıyorum. Aklımdaydı aslında. Geçen bir seyirci, Bursa'da dediler hatta. Bir, birkaç tane çaldım. Seyirci çok coş, çok sevdi o kısmı. Genelde çok seviyorlar zaten. Bir tane daha o zamanlar patladı. Ben de hiç repertuarıma ekstra <laughs> koymadım, tamam mı? Düşünüyorum buna, aklımda en şey hızlı Akdeniz Akşamları var. Şöyle bir seyirciye döndüm. Ya dedim bir şey çalacağım ama dedim. <laughs> Hani dedim inşallah dedim bir şey yapmazsınız. Akdeniz'e girdim. Tamam Berkan, tamam. <laughs> Tamam tamam sağ ol, teşekkürler. Yani şimdi uzatmaya gerek yok falan diye. Yani çok fazla klişe olduğu için yani. Çok keyifli oluyor ama ya güzel oluyor. Böyle e, her duyguyu tadıyoruz yani, eğleniyoruz. Tabii ki de asıl amaç eğlenmek, neşelenmek. E, ben böyle hepsini katıyorum işin içine, çorba gibi böyle yani.
E, oyunculuk yapıyorsunuz. Ondan bahsedelim.
Oyunculuk da evet evet.
Biraz onu açabilir miyim?
Ya o benim bu üç dört şapkamdan biri aslında. İşte finans, sosyal medya. Aslında kronolojik olarak en son oyunculuk geliyor. Şimdi Instagram'da doğal olarak bir oyunculuk var orada ama hani profesyonel anlamda bir arkadaşımın ısrarıyla bir ajansa falan gibi böyle reklam filmlerinde oynamaya başladım. Ya aslında çok keyifli. Kamera önünde olmak, profesyonel olarak oyunculuk yapmak çok keyifli ama ya o kadar zormuş ki işin içine girince gördüm. Yani şöyle sabah altıda gidiyorsunuz, hani bilirsiniz. altıda gidiyorsunuz, gece on ikide çıkıyorsunuz ama rolünüz belki de şu yani. Çağırıyorlar, gülümse diyorlar, <laughs> yapıyorsun, kestik diyor, gece on ikide <laughs> çıkıyorsun. Ya da bir diyaloğun var mesela, evet çok güzel bir kredi kartı diyorsun, sallıyorum yani. Ondan sonra kestik diyorlar. E, baktım bu kadar zor, ben on iki saatte falan ben şey yaparım yani, hani on tane video çekerim, ne bileyim yirmi tane şaka yazarım yani hani. O yüzden onu böyle yine yedek kulübesinde duruyor. Hani yine bir şeyler oldu mu auditionlara gidiyorum, e, diğer başka şeyler yapıyorum ama e, tiyatro oyunculuğu da var aslında. Şu anda Alize Gördüm diye bir oyuncu arkadaşımla e, bir ikili partner olarak şeye başladık. Provalarını yapıyoruz uzun süredir. Şimdi yeni sezona inşallah böyle bir ilişki e, komedisi, dramı gibi böyle güzel bir şey hazırlıyoruz. E, orası da benim için, Alize de oyuncu olduğu için zaten ailesi de zaten e, büyük hocalar, e, oyuncular olduğu için annesi babası. Orada da çok şey e, katmaya başladım. Yani bir şey gibi oldu, canlı okul gibi oldu benim için pratik yaptım. Orada bir yandan hem oyunculuğumu geliştiriyorum hem tiyatro tecrübem olacak inşallah yakın zamanda, yeni sezonda. E, o kasımı da geliştiriyorum yani şu anda. Seviyorum yani, oyunculuk da e, güzel yani.
Bu karakterler arasında sizi en çok hangisi güldürüyor? Ve devamında da e, bu karakterleri yaratırken Bir ilhamı var mı?
Ha.
Bunlar aslında sizin mahallede ekmek aldığınız bir abi, abla falan gibi birileri mi?
Hmm. Ya benim için tabii Tülay çok özel. <laughs> Yani e, tabii ki onu çok seviyorum. <laughs> Ya kendimi şu an mazoşist gibi. Ama hani özel şeyimi içimden sorarsanız aslında bıyıklı olan Hüseyin var. Yeri bende ayrı ya. Onun ayrı bir duygusallığı şeyi var. Onun böyle saf temiz Anadolu çocuğu, böyle işte ilişkilerdeki o e, psikolojik terimleri, tanımları anlamıyor. Mesela bir tane videoda şey vardı. Benim kendim yazdım, o çok hoşuma gidiyor. Psikoloğa gidiyor. Psikolog diyor ki e, onu hep aldatan bir şeyi var. Üzen Aysel var işte. Libido kadın. Ona çok üzüyor Hüseyin'i. İşte psikoloğa gidiyor, anlatıyor. Beni çok üzüyor, aldatıyor falan. Psikolog diyor ki kız arkadaşının narsist olduğunu düşünüyorum diyor. Tahmin ediyorum diyor. O kadar dedim ya masum saf hiçbir şeyden haberi yok. Hani narsist deyince narın mevsimi geçmedim ya diyor. Hani o kadar alakası yok bu konularla, hiç bilmiyor yani. O yüzden Hüseyin'in ayrı bir yeri var. E, aslında bu hani bu karakterler nereden çıkıyor sorusu geldiğinde tabii ki çevremden gözlemlediğim, arkadaşlarımın anlattığı, insanların yazdığı şeyler oluyor. Onlardan da besleniyorum ama bu olayın yüzde yirmisi falan aslında. Aslında yüzde sekseni, ilk defa burada açıklıyorum. <laughs> Hepsi benim kendi personalarım, kendi içimden parçalar yani. Aslında Tülay'ın yaşadığı travmalar ve acılar aslında benim yaşadığım şeyler. Ama bir kadın üzerinden anlatıyorum. Çünkü kurban olarak, istatistiksel olarak kadınlar daha fazla yaşıyor bu tür manipülasyonlar, sallıyorum işte ghostingler vesaire, travmalar. Tülay benim için bir aracı oldu yani kullanmam için. Zamanda yaşadığım e, durumlardan ötürü, üzüntülerden ötürü. İşte ne bileyim çükütay bir dönem her erkeğin vardı öyle bir çapkın dönemi, bir hovarda dönemi, işte biraz böyle uyanık, çakal dönemi vardı. Yani öyle bir dönemde yaşadım geçen bir erkek olarak. E, o dönemden kalma ki yönümü, kalan yönümü gösteriyorum bir yandan da. Mesela o benim o tarafım, o personam. Bir Aysel işte, o benim <laughs> libido kadın, o biraz yüksek bir kadın. O da şey, hani o benden bir parça değil açıkçası. O yaşadığım e, date'lerden, görüştüğüm insanlardan toparladığım bir karakter. Yani sürekli hani izlediyseniz sürekli şey yapıyor işte. Her şeyi yükseliyor, oturuyor mesela böyle. <laughs> İşte boyun kaç santim falan, omuzların kaç santim diye. Aslında onu, o karakteri de çok seviyorum. Bu aralar biraz <laughs> biraz az, <laughs> azalttım onu. Hatta şey yapıyor bak bir skeçte yine. Dizime vuruyor, böyle bir şey yapıyor. Yapma diyorum, benim tikim var diyorum. Senin tikini yerim diyor. Mesela <laughs> Akrep burcu zaten. <laughs> Evet çok ya o aslında Aysel'i de çok seviyorum da onu biraz azalttım böyle çünkü hani çok e, libido kadın hani çok fazla ne bileyim böyle Tülay'ı daha fazla öne çıkarıyorum şu an. Belki gün gelir onu da çok e, öne çıkarırım. Yani hepsini işte, hepsiyle çok eğleniyorum. Yani hepsini çok çocuklarım gibi derler ya. Onun gibi yani. Ve hepsi de benim yaşadıklarımdan. Skeçlerin yüzde seksen doksanı benim yaşadığım şeylerin yansıması yani aslında onları çekiyorum. O yüzden zaten insanlar diyor hani bu benim yaşadığım, bunu sen nasıl yaşadın, bunu sen nasıl yaşadın falan. Aslında hepimizin yaşadığı şeyleri gösteriyorum yani, yansıtıyorum. Ee, ilk şeyi anlatmıştım. Dedim ya önce bir açık mikrofon e, tecrübem oldu. <laughs> Açık mikrofonları bu komedyenler genelde başları böyle çok kötü geçer. Yani benim de onlardan biriydi. İlk böyle şey onu anlatıyorum sahnede. İşte ilk çıktım sahneye beş dakikam var. Bir şeyler anlattım kendimce ama o kadar kimse gülmedi ki. Sadece bir yerde bir abi, en önde bir abi vardı, hiç unutmuyorum. Bir şakaya aşırı güldü. Çok güldü bir şakaya. Ben heyecanlandım ben. Aa dedim, bende kumaş var demek ki yani falan, güldüyse bu kadar. Ama o kadar heyecanlıyım ki neye güldüğünü hatırlamıyorum. Çıkışta abiye yakaladım, dedim ki abi ben sana bugün başladım yani ilk benim açık mikrofonum. Hangi şakama güldün dedim. O şakayı bundan sonra anlatmaya devam edeceğim dedim hani. Seninle alakası yok. O an aklıma komik bir şey geldi benim. <laughs> Dedi. Adam orada Twitter'a bakıyor. <laughs> Çok moralim bozulmuştu yani. İlk onu, bunu ilk sahnemde anlattığımı biliyorum. Hatta bayağı gülmüştük o zaman da. Çok e, enteresan bir acı ama bir yandan da komik yani.
Sahnede sizi en zorlayan an ne zamandı?
İzmir'de oldu. Daha yeni bir ay önce. Ya ben şimdi az önce dedim ya çünkü bir tane taklit yapıyorum sahnede. Birini... Şimdi şey diyorum ben gösteride. Zaten benim gösteriler Müge Anlı programı gibi şey yüzde doksan doksan beş Tülay'dan dolayı kadınlar sağ olsun çok geliyorlar destek olmaya. Bir iki üç tane erkek oluyor, o da onların ya erkek arkadaşı ya sevgilisi, eşi falan oluyor. Neyse ben ikinci yarının başında şey yapıyorum hep. Var mı diyorum çükütaylardan çok çeken, bu çapkın erkeklerden bunalan, hayatıma çok giriyor, çok çekiyorum diyen var mı? İşte yarısı en kaldırıyor salonun mesela. Bazıları çok istekli oluyor. Ben diyor, ben diyor işte anlatmak ister misin dedim bir gün İzmir'de. Ben dedi anlatırım dedi. Çok hevesli olanı çıkarıyorum hemen. Ondan çok malzeme çıkıyor. Çünkü geldi kız böyle çok heyecanlı. Mikrofonu verdim. Dedim ne yaşattı sana dedim. Ne yaptı dedim. Böyle bir yandan gözlüğü takıyorum. Çükütay oluyorum bir yandan. İşte dedi bana yazdı yazdı dedi. Umut verdi dedi. Sonra bir anda kayboldu falan dedi böyle. Beni dedi çok üzdü falan filan dedi. Allah Allah öyle mi dedim. Seyirciye dönün. Arkadaşlar işte böyle şerefsizler var dedim. Kim bu Çükütay'ın adı neymiş burada ifşa edelim dedim. Berkan Aytekin dedi. <laughs> Abi bir buz kestim. Nasıl soğuk terler döküyor. Bu yandan kıza bakıyorum. Hatırlıyor muyum kızı? Ben konuştum mu bu kızla? Ama seyirci yerlere yatıyor. Puha işte seni söyledi falan. Ben böyle döndüm kıza. Kaş göz yapıyorum. Eğer öyle bir şey yaptıysam dur burada <laughs> söyleme hadi. Hatırlamıyorum da bir şey. Ondan sonra ben dedim ki ben hani hani yazdın kayboldun falan. Ben dedim öyle bir flörtöz bir tavırda mıydım hatırlamıyorum yani hani.
Hep siz mi şaka yapacaksınız Berkan Bey dedi bana. Ondan sonra senin de vallahi ceza <laughs> versin hemen aşağıya. O çok o, o bir dakika nasıl geçti hatırlamıyorum.
Zor bir an.
Çünkü şey bekledim yani. Böyle filmlerdeki gibi yani işte Berkan Aytekin bana bunu bunu yaptı arkadaşlar. Benim, benim kariyerimin son günü herhalde. Yani rezil olacağım orada bir kayıt mayıt alsalar. O günden beri şey, şimdi öyle sormuyorum. Değiştirdim <laughs> soruları, biri çıkar falan böyle şey yapmaya, beni afişe etmeye dikkat ediyorum yani. En komik, ben işte yine böyle şeyi soruyorum. E, seyirciye çok takılıyorum. E, hanımefendiler ağırlıklı olduğu için işte mesela onlarla şakalaşıyoruz aramızda. Beni diyorum mesela bir tane seçiyorum kafama göre. Beni diyorum işte Tinder'da görseydin diyorum. Hani ne yapardın diyorum. Beğenir miydin falan diye böyle ya, e, oynuyorum aslında. Orada yine bir çapkın adam gibi böyle anlıyor seyirci de zaten oynadığımı, böyle şaka yollu flörtez, flörtleştiğimi anlıyor. Böyle şakalaşıyoruz aramızda. Ben kızla böyle flörtöz bir şekilde işte ne yapardın, beni beğenir miydin Tinder'da falan filan diye sordum. Kız dedi ki e- eşime sormam lazım dedi yanımda. <laughs> Eşi yanındaymış böyle. Çünkü ben de şey diye sormuşum. Beni sağa mı çevirsin sola mı demiştim Tinder'da. Eşi bana döndü, kardeşim ben seni bir sağa bir sola çevirsem <laughs> gelirsin. Ben yine buz kestim. Sonra o da gülmeye başladı. Sağ olsunlar benimle çok şakalaşıyor <laughs> seyirciler. Çok e, beni samimi görüyorlar herhalde. Benimle çok dalga <laughs> geçiyorlar. Orada da ecel terle döktüm ama sonra hep beraber çok güldük tabii. Bir de bir kere şeyi hiç unutmuyorum. Bir, bir şeyle ilgili örnek veriyorum ama biraz böyle nasıl diyeyim size, üzücü bir örnek yani. Diyorum Kırşehirli biri mesela diyelim ya da Çankırılı biri dedim yani. Böyle böyle yapmış bir kıza yürümüş bir örnek, bir hikaye anlatıyor. Neyse sonra güldük falan, bitti gösteri. Çocuğun biri koluma girdi böyle. Bir daha dedi Kırşehir'le ilgili böyle örnekler verirsen dedi benim de canımı sıkma dedi. Ben yine böyle bir ya dedim biz şakalaşıyoruz falan. O da gülmeye başladı. <laughs> Ya dedi şaka yapıyorum. Yani böyle çok tansiyonumun inip çıktığı günler oluyor arkadaşlar. Yani çok alıştım. Hemen böyle panik oluyorum ama şakalaşıyorlar sağ olsunlar benimle.
Sosyal medyada videolarınıza gelen yorumlar arasında ya olumlu da vardır eminim, olumsuz da vardır.
Tabii.
Böyle sizi şaşırtan, yine buz tutmanıza sebep olan <laughs> yorumlar var mı?
Hı hı. <laughs> Ya var tabii. Ya ben şu konuda kendimi şanslı hissediyorum. Gerçekten bana e, diğer e, içerik üretenlere kıyasla sanırım ya benim hissettiğim çok e, az kötü yorum ya da hakaretamiz yorum bana çok az geliyor. Hani sağ olsunlar. E, olumlu anlamda <laughs> bazen Tülay'ı gerçek zannediyorlar.
Dayılar yazıyor. İşte çok beğendim sizi Tülay Hanım falan filan diye aşağıya. Ya da kadınlar işte Tülay için şey diyorlar. İşte kız arkadaşınız rahatsız olmazsa bir şey sorabilir miyim? Ya da işte ne bileyim kız arkadaşınızla tanışabilir miyim? Ona dertlimi anlatabilir miyim? Onu çok iyi anlıyorum Tülay'ı. Tülay'la beni tanıştırır mısın diyorlar falan. Bunu olumlu yorum olarak görüyorum. Demek ki çok gerçekçi. <laughs> Bir de çünkü sesimi de inceltiyorum. Böyle yapıyorum. Tülay gibi böyle konuşup sesimi de böyle programla değiştiriyorum zannediyorlar. Aslında böyle kendim değiştiriyorum yani. Kadın sesi yapıyorum. Onu da anlamıyorlar. Hatta Tülay'a hesap açtım ben. Tülay Sever doksan bir Instagram hesabı. Tülay'ın kafasını koydum. Bunu sahnede de biraz bahsediyorum. Yürümeyen dayı yok yani. Herkes geleyim seni alayım Tuzla'dan. Ondan sonra diyorum yol param yok diyorum. İBAN gönder diyor. İBAN'ı atamıyorum. Berkan Aytekin yazıyor. Gönderemem. Tabii. Böyle varsa bir şey arkadaşın İ B A N'ı verelim de <laughs> Tülay isimli varsa alalım yani.
Bir arkadaşım.
Olumsuz geçenlerde şu, şimdi olumsuz deyince aklıma geldi. Şey birazcık böyle biraz canımı sıkar gibi oldu. İşte otuz yaş üstü evlenemeyen kadın diye Tülay'ın üzerinden yine bir hikaye anlatıyorum. Annesi ona kızıyor işte artık evlen falan diye. Orada şey yazdım. Aslında çok beğenildi normalde de. İşte te, annesi şey diye kızıyor. Artık diyor evlen falan diyor bak diyor yoksa diyor ileride diyor yumurtalıklarından menemen yapacaksın diye Tülay'a kızıyor. Yorumlara falan zaten çok izlendi o video. Yorumlarda falan da millet işte yarıldım o yumurtalık falan filan o şakaya çok gülmüşler. Birisi şey yazmış bir kadın. İşte yumurtalıklarından menemen yapmak mı, midem bulandı, böyle ofansif mizah mı olur, inanamıyorum, takipten çıkıyorum sizi falan diye o kadar sinirlenmiş ki. O kadar ciddiye almış ki. Şimdi yumurtalıktan menemen deyince hani herkesin aklına yumurtalıktan menemen yapmak gelmez. Yani orada annenin, ya o şair orada hani sen artık yaşlanıyorsun, yaşın geliyor bak. Anne olamayabilirsin. Değil mi? Normal insana bunu anlar. Orada küçük bir nükte, bir espri var yani. Kadın kafada herhalde gerçekten öyle kurmuş ki çok sinirlenmiş. Yani ben de ona sinirlen yazacaktım da sonra yazmadım. Hani git diğer içerik üretenlere bak. Hani ana avrat küfür etmeden içerik çekemeyen insanlar var yani. Hani ki bu konuda ben tek mütevazı olmadığım konu budur. Ben üslubuma, dilime, şeylerde çok dikkat ediyorum yani. Çünkü benim küçük kuzenlerim var, yeğenlerim var.
Biraz beyaz yakalılığın da etkisi var.
Beyaz yakalılığın da tabii ki de etkisi var. Ee, o yüzden çok yani beş yüz video varsa atıyorum bir ya da iki yerde küfürümsü bir şey vardır. Onu da biplemişimdir yani. Hani o yüzden o yorumu olumsuz olarak alıp üzülmüştüm biraz yani.
Birçok şapkanızdan bahsettiniz.
Evet.
Sosyal medya, finans, stand-up, oyunculuk.
Evet.
Ee, hangisi daha çok siz? siz?
Finansı çok seviyorum. <laughs> Yok gerçekten çok seviyorum. Onu da çok seviyorum. Yani zaten o yüzden devam ediyorum orada. Ama geri kalanlar arasında sorarsanız ben galiba sahneyi çok seviyorum ya. Yani çünkü şöyle, videoda evet çok izlenmesi mutlu ediyor. Evet yorumlar çok mutlu ediyor. İşte Berkan çok güldüm, anneme izlettim, işte altımıza ettik bilmem ne, böyle yorumlar çok güzel ama, ama sahnede birebir o reaksiyonu almak Gözlerinin içine bakarak seyircinin, onların gözlerinin parladığını görmek, işte yanındakini dürtmesi, bilmem böyle savrulması, eğilmesi gülerken, alkışlaması. Ya onu bu, o reaksiyon birebir ama o kadar güzel bir duyguymuş ki. Ya şu, o yüzden işte sosyal, işte videonu falan, onun, oyunculuk hepsini seviyorum ama ya sahne böyle hepsi üç adım önünde gibi geliyor bana. Çünkü canlı canlı reaksiyon olsun. Ya olumsuz bir, bir şey de olsa, yani bir şey beğenilmese bile onun canlı canlı geri bildirimini almak da çok değerli. O da sizi geliştiriyor. Demek ki bu çok sevilen bir şaka değil, bu çok gündemde olan bir şey değil falan diye kendinizi geliştiriyorsunuz. Mizah anlamında da. Ee, o yüzden ben sahne şapkasını e, hep böyle bir adım önde görüyorum şu anda ya. Çok hoşuma gidiyor yani.
Gelecekteki hedefler, projeler, ne yapmak istiyorsunuz? Ya da kariyerinizin en top noktası olarak nereyi konumlandırıyorsunuz?
Ya bu iş, komedyenlikle ilgilenen insanların e, hepsinin ilk amacı, ya benim de öyle, çok daha fazla insana ulaşmak. Çok daha fazla insana dokunmak, çok daha fazla insanı neşelendirmek, güldürmek. O yüzden benim şu aşamadaki amacım tabii şey, e, daha da büyük salonlar, ondan da büyük, ondan da büyük diye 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 her komedyenin ya da sanatçının diyeyim bir adak adadığı şey vardır. Harbiye. Yani bir gün e, kendimi orada hayal ede- ediyorum yani. Hani inşallah bir gün orada olurum ve e, o hayalde gerçekleştiririm diye. Aynı şekilde oyunculuk için de aslında öyle. Oyunculukta insanlara çok ulaştığınız kamera önü ya da tiyatro e, çok önemli bir e, kıstas. Oyunculuk için de dediğim gibi yani zamanla da onu geliştirip inşallah belki belli olmaz. Yarın öbür gün Kızılcık Şerbeti'nde <laughs> görürsünüz yani, hiç belli olmaz.
Yeni bir pastalar.
Aynen.
En çok sevdiğiniz ve kendinize örnek aldığınız komedyenler desek?
Komedyenler. Ha. Ya çok çok var ya, çok seviyorum. Ya yine kronolojik ilerleyeyim. Çocukluğumdan başlayayım, hızlıca günümüze geleyim. Ben Levent Kırca'yla Yasemin Yalçın'ı çok seviyordum. Yani çocukluğum onların o skeçlerini televizyonda izlemekle geçti. Hatta Cenk hocamızın, Cenk Turan'ın bir stand-up gösterisi sağ olsun davet etmişti. Orada Yasemin Yalçın'la karşılaştım. O da onun hocasıymış, gelmiş. Dayanamadım, ara verildi stand-up'a, yanına gittim böyle sinsi sinsi. O da hava almaya çıkıyordu dışarı. Önünü kestim böyle. Hiç ilk söylediğim cümle şu oldu. Ben dedim sizi çok seviyorum. Ben sizinle büyüdüm dedim. Böyle bir baktı, şaşırır gibi oldu. Canım benim dedi, <laughs> sarıldı bana böyle.
Yerim değil.
Aynen böyle, aynen, aynen duygulandı böyle. Hani dedi, küçücük çocuktum onu izledim. Geldi böyle nasıl sarıldı böyle. Ay canım dedi, çok güzel dedi, sevindim dedi falan. Ayaküstü biraz bahsettim, inşallah gelecek o da oyunlarından fırsat bulduğunda. Levent Kırca da keza öyle. E, Deve, babamdan dolayı Deve Kuşu Kabare D V D'lerini, kasetlerini izleyerek büyüdüm. Zeki Metin Alasya, Zeki Alasya, Metin Akpınar, onları izleyerek büyüdüm. Onlar benim için çok büyük komedyenlik anlamında, mizah anlamında e, çok büyük rol modeller oldu. Sonra tabii artık Cem Yılmaz'ı saymıyorum bile. Bence liste dışı stand-up anlamında benim açımdan. Hani böyle eleştirenler, şey yapanlar oluyor ama bence klasman dışı yani. Bugün komedyenlik yapan insanların Hepsinin yine izleyerek büyüdüğü e, insan bence. O yüzden onun yeri bende zaten apayrı. Onu e, liste dışı tutabilirim. E, ben belki ente- enteresan gerçi tam da komedyen sayılmaz belki ama şovmenlik anlamında Beyazıt Öztürk'ü çok seviyordum. Biraz açıkçası onu da rol model olarak kendime görüyorum. O doğallığı, sempatikliği, üslubu, dili.
Çok aile insan.
Çok aileden biri, çok böyle sempatik falan. Ya kendimi ona, üslubuna, onun tarzına daha çok yakıştırıyorum açıkçası tarz olarak da. Onu da çok severdim. Kendime rol model alırım. Günümüze yaklaşınca da şimdi bu son dönemde Baturay Özdemir bence çok başarılı. Ee, ona çok gülüyorum. Zaten o da çok iyi ilerliyor. Özgür Turhan var. O, ona çok gülüyorum. Bence çok kendine has tarzı var. Ondan sonra şeyi bilirsiniz. Ee, Giray Altınok.
Hı hı.
Giray Altınok'un kafasını çok seviyorum. Mizah kafasını. Ondan sonra en sonunda Gökhan Ünver'i izledim. Çok güldüm, çok beğendim. Ee, zaten videolarını hani hepimiz beğeniyoruz ama şöyle enteresan bir şey var. Ben de yaşıyorum. Ben de mesela Gökhan Ünver'e giderken ya videoların üstünde midir acaba diye bir beklentiyle gitmiştim yani. Çünkü videoları çok komik olunca sahne onun üstünde kalır mı diye bir şeyle gidiyorsunuz. Sahnede mesela daha çok güldüm yani. Niye öyle şaşırıyorum bilmiyorum. Çünkü bana gelen seyirci de videolardan geliyor mesela. Çıkışta bana gelip çoğu şey diyor yani. Ya biz hani videolardan biliyorduk seni görmeye izlemeye gel ama hani bu kadar eğleneceğimizi düşünmüyorduk hani. Sahnede çok başarılıymış diye şaşırıyorlar. Ee, beklentinizi düşük tutmaya devam <laughs> edin. Düşük beklentiyle gelin çok mutlu, <laughs> mutlu olursunuz yani. Vallahi çok keyifli geçiyor. Diğer bütün komedyenleri ben çok zor beğenen biri değilim zaten. Hepsi çok emek veriyor biliyorum yani. Ben de onlardan biriyim. Ee, inşallah herkesin yolu açık olur ya. İnşallah herkes sesini duyurur yani bir gün geniş kitlelere. Ne kadar sevecen böyle puan toplayan bir açıklama yaptı. <laughs> Herkesi çok seviyorum.
Her, her köşeye.
<laughs> Aynen, mavi boncuğu dağıttık herkesi.
Ee, YouTube takip ediyor musunuz?
Tabii tabii artık zaten çok televizyon izleyen kalmadı. Ben de YouTube izliyorum çok. Tabii ki de Rafine T V. Rafine T V'yi takip ediyorum. Ee, bu herhangi bir şantaj, tehdit ve baskı altında kalmadan söylüyorum. <laughs> Yok vallahi ben izledim bütün işlerinizi, çok beğendim. Bence ben de bir içerik üreticisi olduğum için hani sizin dünyanızdan bir insanım. Ee, çekim kalitesi çok önemli bu işte. İşte ses zaten çok önemli. Ne bileyim kurgu çok önemli. Benim izlediğim kadarıyla hani çok e, güzel gidiyorsunuz. E, ağırladığınız isimler de öyle. <laughs> Kendimi de buradan pay biçiyorum. O yüzden Rafine T V'yi izliyorum. O cepte. Manyak gibi şey izliyorum. Sapık gibi. Fatih Altaylı her sabah izliyorum. Çok seviyorum. Yani zaten eskiden de takip ettiğim birisiydi. E, onu her sabah böyle ya arabada açıyorum ya işte işte işe giderken falan dinliyorum yani. Fatih Altaylı'yı bayağı beğeniyorum. Keza Cüneyt Özdemir de öyle. Biraz böyle gündemi takip ettiğim için de. Sonra Evrim Ağacı e, var. E, bu belgesel tarzı şeyler yapıyor. Soğuk Savaş kanalı var. Mizahla ilgili yine.
Onu takip ediyorum. Öyle yani. Bir de Berkan Aytekin buradan <laughs> Çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Yani benim için çok değerliydi.
Çok keyifliydi.
Ay- ayağınıza sağlık. Buraya kadar geldiniz gerçekten. Ee, inşallah hepimizin yolu açık olur yani. Siz de ta Harbiye'de aynen şey...
Harbi, Harbiye'ye çıkarsanız mutlaka geliriz.
Vallahi o gün o gün gelince şey derim, Rafine T V, aynen Rafine T V beni gelmişti, beni çekmişti salonda falan diye.
<laughs> Bunlar gelmişti. <laughs>
Görürüz o günleri ya inşallah hep beraber.
Aa, İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Ben, ben teşekkür ederim, çok sağ olun. Aşık oldum, aşık oldum, Rafine T V'ye aşık oldum. <laughs> Teşekkür ederim, çok sağ olun.